İran eski Cumhurbaşkanı Mahmud Ahmedinejad annesini kaybetti. Ahmedinejad matemini gizlemedi. Annesinden önce mezarına girip yattı.
Bu mezar İran'ın eski Cumhurbaşkanı Mahmud Ahmedinejad'ın annesinin, içinde yatansa Ahmedinejad'ın ta kendisi. Eski Cumhurbaşkanı annesinin vefatını böyle karşıladı. Seyyade Fatma Kaderi'nin açılan mezarına annesinden önce girip yattı. Görüntüler sosyal medyada da ses getirdi. Kullanıcılar Ahmedinejad'ın cenazeden fotoğraflarını paylaştı. Ahmedinejad'ın büyük kaybı yorumu yapıldı. Ahmedinejad daha önce de bir cenazedeki hareketiyle konuşulmuştu. Venezuela'nın eski devlet başkanı Hugo Chavez'in cenazesinde tabutunu öpmüştü.
Muestra la más noble expresión.
Chavez'in annesine sarıldığı fotoğrafta İran'da İslam'a aykırı bulunmuş, büyük eleştiriye neden olmuştu.
از سرزمین.